Gençler selam. Ee, biraz dertleşelim istiyorum çünkü neden olmasın? Çünkü bence hepimizin dertleşmeye biraz ihtiyacı var. Sesim biraz kısık ve biraz gribim. Onun için kusura bakmayın ama e, olsun, yine de size iyi gelmek istiyorum. Teşekkürler. Nasıl başlayacağım bilmiyorum açıkçası. Ama genel olarak bir konuşmam gerekirse, konuşurken biraz cümlelerimi seçeceğim, kelimelerimi seçeceğim çünkü bunları söylerken hiçbir kişiyi zan altında bırakmak, zorbalamak, aşağılamak gibi bir hedefim yok. E, zaten böyle şeyler de yapmam. Zorbalayıcı şeyler düşünmüyorum da, o da ayrı bir mesele ama yine de kimseyi yanlışlıkla da olsa kırmak istemem. Bunu bir söyleyeyim. Dönen olayların hepsi hak, hukuk ve adalet uğruna. E, hiçbir ideolojinin ve hiçbir kişinin peşine bağlanmamalı diye düşünüyorum. Çünkü hak, hukuk ve adalet sadece halkın arayıp bulabildiği şeyler ve bunlar kişilerden bağımsız bulunabilen şeyler. Yani bu konuda hareket ederken biraz mantığımızı sorgulamamız gerekiyor. Evet, bunu bize yapmamızı söylüyorlar. Peki neden? Ee, bunu yapmamızı söylüyorlar ve nasıl yapacağız ee, gibi söylemlerin olması gerekiyor kesinlikle. Çünkü okey, bir şeylerin e, hak, hukuk ve adalet uğruna tekrardan hani bir şeyler yapıyoruz ama bunların da nasıl yapıldığına dikkat edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Hem insan kendine dikkat etmeli hem de yaptıklarına da dikkat etmeli ki çok ağır geri dönüşleri olmasın hiç kimseye. Şundan da bahsetmek istiyorum bu arada. Apolitiklik kelimesi TikTok'a bir atıldı. Herkes apolitik, apolitik, apolitik denmeye başladı, demeye başladı. Öncelikle apolitiğin T D K'deki anlamına bir bakmak gerekir herkese apolitik demeden önce. İnsanların fikrini belirtmemesi apolitik olduğu anlamına gelmez. Sosyal medyada tek postluk bir şeyi story'e atmak insanın apolitik olmadığını göstermez. İnsanın duyarlı olduğunu göstermez. Aynı zamanda duyarsız olduğunu da göstermez. Bunun için özellikle çok büyük olmayan influencerların üstüne sürekli apolitik değil, apolitiksin, apolitiksin diye gitmek bence doğru değil. Herhangi birinin üstüne de apolitiksin diye gitmek doğru değil. Çünkü sadece kişi korkularından, e, belirtmek istemediğinden, ifadesizlik özgürlüğünden faydalanarak e, paylaşmıyor olabilir e, kendi düşüncelerini, ideallerini. Herkese apolitiksin diyerek yüklenmenin doğru bir şey olduğunu söyle, savunmuyorum. Ama tabii ki bu durumda apolitik kalınması gerektiğini de savunmuyorum. O bambaşka bir mesele ama siz kimsenin apolitik olup olmadığını bilemezsiniz. Çünkü apolitiklik bir şeyin paylaşılıp paylaşılmaması ile ilgili değil, tam olarak burayla ilgili bir şey. Paylaşıp apolitik de olabilir aslında kendi hayatında. Paylaşmayıp kendi hayatında çok koyu bir politik bir insan da olabilir. Yani genel olarak demem o ki zaten yeterince bölünmüş bir ülkeyken böyle bir konuda da daha fazla bölünmeye gitmememiz gerektiğini düşünüyorum. Ve adımlar atarken de mantıklı ve tarihin doğru kısmında durduğumuza emin olduğumuz adımlar atmamız gerektiğimizi düşünüyorum. Özellikle gençler olarak. Başka da bir şey söylemek istemiyorum açıkçası. Ay, burnum akıyor.
Ya uf. Böyle gençler. Şimdi size genel olarak diğer e, hayat dertlerimden bahsedeceğim. Çünkü kişilerin kendi bireysel dertleri de vardır. Evet, ülke gündemine dikkatimiz çok daha da. Özellikle Twitter'a giriyorsunuz ve hani her sabah ben Twitter'a biraz otobüste kendi kendime kıkırdamak için giriyorum. Ama e, şu bir iki işte bir iki haftadır işte ne kadar olduysa insan gerçekten psikolojisi bozuluyor bir süre sonra ve hani böyle illallah ediyor ama insan vatanından da vazgeçemiyor yani gerçekten. Vatanım da vatanım, benim atalarım boşuna burası için savaşıp e, bize yadigar bırakmamış. Onun için e, atalarımıza teşekkür ederim. <laughs> Şimdi sınav haftası bitti biliyorsunuz ki. Sınav haftası nasıl geçti? Güzel geçti bu arada. Bir önceki sınav haftalarımdan çok daha iyi geçti. Hatta şu an takdir alıyorum. Bak, <laughs> bak Özge'den beklenmeyecek hareketler. Ben hep takdiri ucundan kaçırırım gençler. Böyle işte seksen iki, seksen falan olur. Ama bu sefer iyi gidiyorum. E, matematikten tabii bir öncekinden daha iyi geçti arkadaşlar. Sadece bir, ıı, bir olay oldu. Matematik sınavında çok iyi gidiyorum, tamam mı? onda dokuz gittim. Bir tane soruyu yapamadım. O soruyu zaten yapamadığımı okeyim. Yani bu soruyu yapamadım, olmadı falan diyerek geçtim. Şimdi bir tane soru vardı. O soruyu iki kere çözdüm, tamam mı? İkincisini de çözebildim. Ama şöyle bir enayilik yapmışım. Soruda çıkarma işlemi koyulması gerekiyor. Tamam mı? Çıkarma. Ama ben bir panik atak olduğum için, çok az süre kaldığı için beş dakika, o soruyu ben bir saniyede çözerdim normalde. Bak gerçekten normal gerçekten onu bana ver, bir dakikada kalmaz çözerim yani. kırk beş saniye mi olur, alır o soru benim. Neyse beş dakika kaldı diye panik oldum, tamam mı? Ne alakaysa sorularımı da kontrol edecektim galiba onun için. İşte soruyu çözdüm çözdüm. Çıkarma yerine o kadar hızlı çözmüşüm ki çarpma böyle nokta gibi koymuşum. Tamam. Sonracığıma sorunun devamını da sanki orası çarpmaymış gibi çözmüşüm. Ama orası çıkarma gibi. Onun için o sorudan bayağı bir puanım kırıldı yani. Bayramda köyüme gideceğim gençler. Köyüm, babamın köyü. Bayramda babamın köyü. Benim köyüm burası. <laughs> Ya benim çocuklarım köy dediği de buraya getireceğim. <laughs> Bu arada bunu düşünüyorum bazen. Diyorum ki acaba çocuklarımı babamın köyüne götürmeyeyim? Evet. E, götürürüm çünkü ben de orada biraz çocukluğumu hani geçirdim böyle yaz tatilinde bir iki hafta. <laughs> Ama ben seviyorum ya. Bence orası çok tatlı bir yer. Onun için ben benim bu arada bu muhabbet beni <laughs> gebertti. Ablamın da işte eylemler için dersleri e, ertelemişler Hacettepe'de. O da onun için geldi zaten. Başka bir şey olmadı. Hmm, hayatımda başka hiçbir değişiklik yok. Ya benim bu love işleri ne olacak ya gençler? Ya ben çok mu çirkin? <laughs> Şaka. Şaka yaptım. Bu benim en son düşüneceğim şey. Gerçekten. <laughs> Yani kader abi. Kader yani. <laughs> Başka ne sebebi olabilir ki? Of, bazen o kadar cringe hareketler yapıyorum ki kendimden çok utanıyorum. Ee, hiçbir hareketimi yapmadan önce düşünmüyorum, tamam mı? Ondan sonracığıma düşünmüyorum yani hiçbir hareketimi. Sonra da Kendi kendime cringe oluyorum yani. Kardeşim bu kadar cringe olacaksan öncesinde düşünsen mi acaba hani? Hani birine laf etmeden önce bir düşünsen, bir şey mi söylesen acaba mesela hani. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi mesela benim insanlardan utanmam için o insanları tanımam lazım. Tanımadığım insanlardan utanmam. Ama hani bazı insanlar vardır. Tanırsın tanımazsın. Böyle arada kalmıştır. Ve onlarla nasıl konuşman gerektiğini çözemezsin. Şahsen ben çözemiyorum. Çünkü ya ben çok samimiyim ya da hiç samimi değilim. Hiç samimi olmayınca cringe oluyorum. Çok samimi olunca da cringe oluyorum. <laughs> Galiba her şekilde kötü bir insanım. <laughs> Yani şöyle, çok samimi ve cringe olunca insanlar benim e, samimiyetimi biliyor zaten, onun için önemli değil. Tanımadığım insana cringe olunca zaten tanımıyorum, ne olabilir ki? Ama o aradaki insan hani beni, benim o cringe'liğimi samimiyet olduğunu bilmeyecek kadar uzak ama o cringe'liğimi tada, tadacak kadar yakın. <laughs> Anladınız mı? Çok kötü. Bunu nasıl söylersin? Bu hareketi nasıl yaparsın? Sen salak mısın? Bu arada kişiler normal hayatında umursadığım insanlar değil. Olaylar umursadığım şeyler. Şöyle, insanlarla konuşurken az önce anlattığım gibi aslında yani biriyle konuşacaktım, tamam. Ama çok random bir konuşma ve o konuşmayı yapmayı planlamıştım ama ne konuşacağımı planlamamıştım. Sonra konuştum. Ama konuşurken o kadar salak ifadeler kullandım ki. Ya belki de onu kullandığım insan şu an bunu hiç cringe bulmuyor. Ama ben o kadar cringe buluyorum ki kendimden nefret ediyorum. Çünkü mesela sanki arayıp müşteri hizmetleri bir şeyler soruyormuş gibi <laughs> falan konuştum. Onun yanımda. <laughs> Ne yapıyorsun? Birkaç kere daha rezil oldum zaten. Konuşurken onlar hakkında dedikodu yapıyordum, onlara yakalandım. Ondan sonra <laughs> onların oturacağı koltuğa koşarak ben oturdum. Ama o an neden yaptım bilmiyorum. Yani çok cringe bir hareket. Salak. Ve hani şöyle, bu tam bir ortaokulunun yapacağı bir hareket ve onların beni hala ortaokuldaki halim gibi bilmelerini istemem, anladınız mı? Çünkü ben ortaokuldaki gibi değilim. Bakın eğer bu videoyu izliyorsanız siz kendiniz biliyorsunuz. Ben hala ortaokuldaki biri değilim. O kadar cringe, o kadar iğrenç bir insan değilim. Sadece o an benim kullanamadım ve koşarak o koltuklara oturdum. <laughs> Yani sadece böyle bir şey oldu. Bir daha da kolay kolay dörtlü koltuğa oturmadım. Bazen oturuyorum hala. Ama öyle çok tercihim değildir arka. Bu arada gerçekten arka dörtlü koltuk hiç tercihim değildir yani. Çünkü motor var. Özellikle yazın hiç tercihim değil. Yazın var ya, hiç yazın oraya oturmayın. Motorun yanına otobüste oturmayın yazın. Ben önceden dışarıda burnumu silmeye çok utanırdım ama artık hiç utanmıyorum. Yani ne alaka, niye dışarıda burnumu? Hani böyle hönkürerek <laughs> silmiyorum tabii dışarıda. Ama normal bir şekilde e, burnumu silmekten utanmıyorum. Çünkü burun akarsa, akması silinmesine daha <laughs> cringe bir şey olduğu için. E, bir de canım konser çekiyor bu arada. Ama bu de bu işler zor yani. Yani gerçekten bu işler İstanbul'da konsere gitmek de hayal oldu.
Yani insanın canı sıkılıyor ya. Belkıs T V'nin bir sesi var ya. Biz iyi bir lise okuyun dedik, okuduk, ettik, üniversiteyi kazan dedik. Henüz kazanmadık ama kazanacağız yani. Biz daha ne yapalım? Bizden ne istiyorsunuz ya? Bizden ne istiyorsunuz? Bizden ne istiyorsunuz? Yani şükret şükret bir yere kadar artık yani bir yerden sonra da insanın yani anladınız beni ya. Anlıyorsunuz. Şu an bu manasız çığlıklarımı anlıyor herkes ve manasız da kalmak zorundalar. Çünkü burada konuşamam ama yani gerçekten artık ıh, ıh yani. Öf. Ya taş devrinde doğmak isterdim. Bakın gerçekten ya taş devrinde var olmak isterdim, tamam mı? Uba luba falan o seviye. Ya gelirdim peygamberler döneminde yaşamak isterdim. Mucizeleri görmek babında hem de belki sahabe olurduk, cennet garanti. Ya da abi gelirdim Kurtuluş Savaşı döneminde asker olsaydım, anladınız mı? Bu devirde ses çıkarmamaktan daha iyidir. Böyle de manifestlemek istemiyorum. Allah ülkemizin başına savaş vermesin. Hiç kimse de evinden zorla çıkıp lisede asker olmak zorunda kalmasın. Mesele bu değil. Anladınız ama siz benim ne demeye çalıştığımı. Çünkü korkarım ben savaştan falan. Ama yani burada doğmak da bazen bunları söyletiyor. Ama yapacak bir şey yok. Biz önümüze bakmak zorundayız. Ve biz ülkemizi kurtarmak, korumak zorundayız. Çünkü bu ülke atalarımız tarafından bize bırakıldı. Bize satın diye vermedi atam bu ülkeyi. Tamam mı yani? Bizim bu vatanı bir şekilde kurtarmamız, korumamız, kollamamız lazım. Kollamak zorundayız. Her fırsatta yurt dışına kaçamayız. Yani kaçımız kaçacak yurt dışına? Genel olarak böyle gençler. Ben böyle saçma sapan yine konuştum. yirmi beş dakika konuşmuşum. Birazdan editlerim ben bu videoyu ve patlatırım direkt. Vatanda kalın. Hak, hukuk, adalet uğruna sesimizi dahi çıkarabileceğimiz günlere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.